Ki Rabbimizin bu son ilahi seslenişi onun herkese gönderdiği özel bir mektubudur.
Gel.
Bu mektup başkasına sipariş edilemez, başkasına ihale ve fatura edilemez. Başkasının okumasıyla senin okuman manasına gelemez. Mektup sana gelmiştir ve Allah'tan gelmiştir.
Sen okuyacaksın.
Her bir ayete bir mesaj gözüyle bakarsa insanlar, onu da şöyle formüle ediyorum. Yani teknolojik imkanların şu gün çok kullanıldığı, herkesin kolay anlayabileceği maksadı güderek, işte diyorum ki 6236 tane okunmamış mesajınız var telefonunuzda.
Daha rahat anlaşıldı.
Her bir mesajı aslında kimden geldiğini, ne vesileyle geldiğini bilmenize rağmen, işte bu gece gelecek mesajların tamamına yakını Kadir Gecesi'ni tebrikle alakalıdır. Ama siz buna rağmen açıyor mesajı okuyorsunuz ve ona bir cevap veriyorsunuz. Size verilen değerin bir teşekkürü mahiyetinde bir cevap verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Ama 6236 tane okunmamış mesaj var.
Evet.
Mesajımız.
Göndereni Rabbimiz ve sizi hesaba katarak, size değer vererek Rabbimiz bunu min külli imri'in, herkesle alakalı bir mesaj, bir dizayn olarak belirlemiş, size göndermiş.
Göndereni Allah.
Ama açıp okumuyorsunuz,
Bakmıyorsunuz bile.
Bir de okudun mu diye hesaba çekileceksin.
bakmıyorsunuz.
Evet.
Evet, tabii.
Evet.
Evet. Oku diye başlayan bir ilahi mesajın okudun mu diye hesabının sorulacağına yürekten inanıyorum.